Selamlar sevgili dostlar. Bakın burada Karadeniz mandalinası fidanlarımız mevcuttur. Güzel meyve verir. İnce kabuktur. Her sene bolca meyve verir. İsteyen, arzu eden dostlarımıza buradan Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Fidemiz fazla yoktur. Biz fidancı değiliz, hobiciyiz. Her meyvenin en güzelini, en beğendiğimizi seçeriz, aşılarız, büyütürüz. Arzu eden bizim gibi hobici dostlara ücreti karşılığında göndeririz. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bakın bu gördüğünüz meyveler şu ağaçta olmuştur. Ağaçlarımıza hep destek kurmamız gerekiyor. Yoksa dalları kırılacak. Bunların üzerine kar da geliyor. Kış mevsimine rastlıyor. Kardan kırılma tehlikeleri var. Dallarını bağlayacağız ve öylece kırılmasını önleyeceğiz. Herkese saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.